Hazır mısınız? Canlı mı cansız mı?
Canlı.
Hayvan mı, bitki mi, insan mı?
Hepsi, üçü de değil.
Üçü de değil mi? <laughs> Canlı ama. Yüzebiliyor mu?
Hayır.
Yüzmüyor.
Yüzmüyor. Denizde yaşıyor.
Böyle kıvırcık kıvırcık şöyle şöyle.
İstiridye.
Evet.
Aa!
Deniz tarağı.
Deniz tarağı.
Evet.
Deniz ama istiridye de olur. Değil mi? Aa, bilemedim o zaman. <laughs> Niye evet dediniz? Sen kapa gözlerini. Çabuk seçin, çabuk çabuk.
Gerçek.
Bu mu? Siz de en zorunu seçiyorsunuz ya. Evet.
Kızım ne ki acaba?
Görünmüyor ki.
Göremiyorum gözlüğümde yok ya. Şu an hiç. Kafamda sadece aa düştü.
Hadi sorun. Bakma. Kapa gözlerini. Hadi sorun hadi.
Söyleyeceğim. Sonra
Canlı mı cansız mı?
canlı.
Canlı.
Uçuyor.
Dur kız.
Onlar da uçuyor şu an. Uçan canlı bir şey. Kanatları büyük mü küçük mü?
Büyük.
Büyük.
Akbaba.
Hayır.
Bildi.
Kartal.
<laughs> Akbaba.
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 Ama bu çok olmadı ya. Önüne düş bir daha seçin. Gördü çünkü baba. Seçin.
Görmedim ya. Pırasa.
Aç hadi.
Hayır.
Sor.
Canlı mı cansız mı?
Canlı.
Canlı.
Havada mı yaşar, karada mı yaşar, denizde mi yaşar?
Denizde.
Denizde yaşar. Balon balığı.
Hayır.
Istakoz.
Aa.
Yengeç.
E, ıstakoz.
Aa.
Doğru bildi.
Aa. Takoz değil.
Bak bak.
Anneciğim ıstakoz o.
Bak bak.
E ıstakoz işte.
Karate. Karate. Değil mi?
Karada yaşıyor.
Karada.
Boynuzları var mı?
Hayır.
Uçuyor mu?
Hayır.
Hayır.
Uçamıyor.
Geceleri çıkıyor. Geceleri çıkıyor.
Kamp alanında da oluyor hatta.
Geceleri burada dolaşabiliyor kamp alanında.
Kirpi.
Ormanda da oluyor.
Kirpi bildi direkt.